Ee, şunu ifade edeyim. Ülkelerin güçleri vardır. Siyaset biliminde de buna milli güç denir. Mesela bir ülkenin ordusu milli güçtür. Ee, bir ülkenin ekonomisi onun milli gücüdür. Ve böyle sıralayabiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin bugün milli gücüdür. Yarını önemseyenler olabilir. Çok doğaldır. Ama benim şahsi kanaatim Türkiye'nin bu dönemi için bugün önemlidir. Bu dönemi iyi atlatabilirsek yarın önemlidir. Allah nasip etti. Bu bir nasip meselesi. Sayın Cumhurbaşkanımızla çalışıyoruz. Benim bırakabileceğim en büyük miras Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte çalışma şerefidir. Ben bu şerefe nail oldum. Bundan sonrasını istiyor değilim. Ve yapmayacağım. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber, ha, tabii kendi e, takdirleridir. E, o ne derse bizim için talimat olur. Yani tamam sen buraya kadar dersen başım üzerine hayatım boyunca sadık ve bağlı kalarak devam edeceğim, o ayrı. Ama Tayyip Erdoğan'dan sonra siyaset veya işte bu görevlerle ilgili herhangi bir şey mezar taşımda hiçbir şey yazmasına gerek yok. Ama benden sonraki bilsinler ki bu adam Tayyip Erdoğan'la beraber çalıştı, bitirdi, defteri kapattı. Evet. Dünyada bundan daha büyük bir şeref, daha büyük bir onur benim için yok.